Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza daha başlıyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdiden takipçilerimize hep söyleye, videonun başındayken de söyleyeyim. Fatih Davulcu YouTube kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için ayrıyeten çok sağ olun arkadaşlar. Bu akşam sizlere irmik helvası yapıyoruz.
Berat'a irmik helvası yapıveriyorum.
Berat Kastamonu'ya gittiydi arkadaşlar. Bizi aradı. Babaanne ben yine geleceğim, yine geleceğim, emmi geleceğim. Neyse. Spora gidiyordu işte. Çocuğun dedik özgüveni kırılmasın. Taşköprü dolmuşuna binmiş. Artık oradan asfaltın kenarından aldık biz de. Bugün de annemle Taşköprü'ye gittiler. Berat'a karne hediyesi, biz de ayakkabı aldık. Babası da mont almıştı. İşte bu şekilde ödüllendirmiş olduk yani.
Telefonun arkasına şarj dolma büyük. Neydi Fatih onun adı?
Babaanne alıver, babaanne alıver. Ha, şarj
İşte bir şeyle aldık durduk. Gezdim.
Evet, irmik helvamıza başladık arkadaşlar. Annem helvaya başlamışmış benim geldiğimde. Çünkü
Berat birazdan gidecek ya, hani onun için yapayım da yesin dedim.
bir de hayvanlarımızın zahrasını hazırladım. Hazırlarken de Malatya'dan bir abimiz aradı. Takipçimiz sağ olsun, buradan kucak dolusu selam olsun hepinize. Hem konuştuk hem hayvanlarımızın zahrasını, yiyeceklerini hazırladım. Sonra da geldim. Anam da işte helva yapıyormuş.
Ben de dedim başlıyor koyayım. Hani her şeyi tabii başlangıçta önemli ama neydi?
Ha, malzemeleri kusura bakmayın yani.
Ha. Bir paket irmik vardı.
İrmik helvası.
Biraz sıvı, biraz da margarin. Ondan dedim yapayım da içimde kalmasın.
Ha, sütünen şerbet.
Hı hı. Sütünen de güzel oluyor.
Berat, gezdin mi babaannenle?
Gezdik.
Ne yapıyorsun sen?
Yoruldum dedi, kıyamadım. Oradan bir arabaya bindik buraya kadar, kapının önüne kadar.
Berat bugün ayakkabı aldı. Emmi alacağım, emmi alacağımı.
Senin paraların bitirdim bugün diye. <laughs>
Nesin, canı sağ olsun.
Bayağı yürüdük değil mi Berat?
Çantasıyla gelmiş Berat ana. Boks eldivenleri neye duruyor çantasında. Götür bakayım Berat çantanı. Aldı gel bakayım.
Taşköprü'de sırtında öyle dolaştı.
Hiç yanından bırakmıyor. Seviyor işte arkadaşlar. Alıştı spora gitmeye.
Belki de yürütmeyin dedim. Yoruldum deyince.
Sizlere bugün mutfak videosu çekiyoruz arkadaşlar işte. Mutfaktayız.
Yemek yapamadık ama yaparız bir şeyler.
Muazzez abla bir şeyler yapsın.
Hep dışarılardaydık. Allah büyüktü, bir şeyle yaparız.
Kanalımızda günden güne büyüyor arkadaşlar. Takipçilerimiz birçok kez yorum yapıyorlar. Görüyorum hepsini. Çabalarınızdan dolayı hepinize canı gönülden çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun da Allah o yazan parmakları dert görmesin her zaman. Bana yazıya diye değil.
Yok canım. Arkadaşlar birçok takipçilerimizden görüşüyoruz.
Bir
Hatta Instagram'dan, Facebook'tan, Messenger'dan yazıyorlar. Hani kusura bakmayın.
yazsın da yazmasın da hiç.
Bazen bakıyorum, bazen hani mesajları göremediğim de oluyor. Bu şekilde haberleşiyoruz yani işte.
Oğlum yazsın da yazmasın da hepsinin Allah elleri dert görmesin her zaman. Bizim için çok önemli onlar. Sağ olsunlar, düşünüyorlar bizi. Hastalara şifa, dertlere deva Allah'ım yardımcıları olsun.
Annemi de ablalarımız arıyorlar arkadaşlar.
Hastalarımız var. Allah'ım onların da şifalarını versin, yardım etsin.
Amin.
Her zaman.
Yani şöyle söyleyeyim, hem biraz sohbet edelim. Edirne'den Kars'a Türkiye'nin yani hani bütün bölgelerini şöyle söyleyeyim. Karadeniz'inden Edirne'ye, Kars'a hepsini birbirine bağladık yani.
Hepsine selam olsun.
Hepsine ayrı ayrı selam olsun. Müeccel abla var Edirne'den. Bana Mimar Sinan Camisi'nin oradan posterini göndermiş. <clears throat> İnşallah çerçevelettirip onu ileride eve asacağım. Geçen de Kütahya'dan bir takipçimiz Davulcu ailesi diye yazmış ablamız, yazdırmış hatta. Onda duvar kapak resmi yapmıştım, ileride gördünüz işte. Hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Geçen işte Rize'den Fatma anne var. Çok seviyorum Karadeniz şivesini. Fatma annenin bir konuşması var. Böyle telefonda sağ olsun hep bizi arar sorar yani. Sohbet ederiz. O da geçen de bana el örgüsü çorap, böyle yün çorap. Yün çorap göndermiş. Kışın giyer diye.
Sağ olsun.
Yani hiç önemli değil arkadaşlar.
Gönderenden de göndermeyenden de. Hiç.
Gerçekten de o samimiyet çok farklı bir şey yani. Demin işte takipçimizle de görüştük. Her akşam diye sabırsızlıkla bekliyoruz diye. Biz de işte sizlere elimizden geldiği kadar.
Aksa arkanda.
Bizim boksör de geldi. Bakayım Berat.
Vallahi biraz.
Eldivenler insandan büyük la.
Yok.
Bir de ayaklarında var bak arkadaşlar. Aynı yüzücüle gibi. Onlar çok sert.
Ne diyeme bir kere girişti mi? Valla.
Valla kolları çok sert Berat'ın ya.
8 olsun bunlar.
Ne Berat?
Hı?
8 olsun.
Şimdi ne eksik? Bir elbise mi eksik?
Elbise gerek yok. Onu maça çıkarken.
Maça çıkarken ha.
Ha. Maça çıkarken alırız onu ya.
Emmi yalı oğlum sana.
Sen üzülme. O zamana bir kere ulaş da hayırlısıyla.
Nerede alını sonra gider alırsınız. İkiniz.
Sen rahmetli Hasan deden vasiyetini yerine götür. Sana biz variyetimizi harcarız. Karışma sen. Maşallah arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Önce spor değil mi Berat?
Ben
Önce spor.
sana helva yapıyorum. Bugün ne? Yedim. Gezdirdim.
Babaannesiyle gezdiler bugün.
İkimiz değil mi oğlum? Bir de taksi tuttuk köye. Yoruldu, yürüyemiyor, ne diyeyim?
Arkadaşlar 12 kilometre falan bize Taşköprü işte. 2 kilometre bizim buradan asfaltı çıkıyoruz yürüyerek. Oradan Taşköprü'ye. Salı cuma günler işte. Pazar kuruluyor. Babaanne gidelim, babaanne gidelim beyefendi.
Ayakkabı aldık ondan sonra.
Ha, mont da aldı.
Şapka aldım, mont aldım, bileklik aldım. Ondan sonra power bank aldım.
İyi bakalım.
Her şeyi aldım.
Ama arkadaşlar Berat'ın dersleri 100 maşallah.
Ama değil aldığımı.
Değil mi anne?
Berat, sana aldığım emek boşa gitmez inşallah.
Helvamız da burada pişiyor arkadaşlar.
Heh. Ne diyelim işte böyle yetiştireceğiz. Büyükle yaşlanıyor, küçükle büyüyor. Sen büyüyünce de Hasan'ı gayrı, biraz da ona emek verin.
Hasan daha küçük büyüsün de.
O küçük.
Değil mi anne?
He, o durar benden. Elimden tutuyor zaten gidelim diye. Dama gitmeden yapayım da dedim. Berat yesin.
Evet. Akşam şeylerini hazırladım da. Yiyeceklerini sonra.
Bütün herkese selam olsun. Herkese kucak dolusu.
İşte böyle arkadaşlar.
Türkiye'den o dışarıdaki sesimizin ulaştığı her yere hepsini.
Tabii canım. Dedim ya, uzaklık yakınlık hiç fark etmiyor arkadaşlar.
Yok.
Önemli olan samimiyet. Her yere ulaştık Allah'a şükür. Karadeniz bölgesinden tutun Edirne'sinden Kars'ına varana kadar İstanbul'undan, Ankara'sından, Bursa'sından, Adana'sından hepsinden ve sonra sonra tabii ki gurbetçilerimiz.
Onunla en başta.
Ya Fransa, İngiltere, Almanya, Hollanda, Danimarka, Belçika, Norveç'ten de vardı bir ara.
Onlar çünkü gurbet ellerde oğlum onlar hep.
Tabii.
Ay.
Azerbaycan, Türkmenistan, Bir sürü arkadaşlar sayamadığım ülkelerden bizleri izleyen takipçilerimiz var. Biz de sizlerden aldığımız destekle bu şekilde yolumuza Allah'ın izniyle devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Onlar bize kanalımızı işte inşallah büyütürüz de.
Evet.
Hepsinin sayesinde. Kendi kendimize değil. Onların sayesinde.
Tabii ki arkadaşlar artık dediğim gibi geçen işte başvurdum ben de. Onu bekliyorum. Artık her şey resmi. Kanalımızda yani nasıl söyleyeyim. Bağkuru vergisi her şey var artık. Aynı bir iş gibi. Bunu artık günlük videolar olsun, günlük hayatta yaşadığımız işte bu şekilde videolandırıp sizlere sunacağız. Ya devam edeceğiz ya yolumuzu vazgeçeceğiz. Yani ikisinin birisi işte yani bu şekilde.
Gücümüzün yettiği kadar oğlum.
Evet.
Nefesimizin yettiği kadar bir şeyler yapacağız. Sayelende de inşallah yolumuza devam edeceğiz.
Ne iş görüyorsun Berat?
Birlik olunca yıkılmayız oğlum.
Yaklaştım bana pişmesi.
Yani şey.
Helvamızı biz sohbet ederken arkadaşlar yavaş yavaş hazır oluyor. Sütle şerbetimiz de hazır. Karışık.
Hı hı. Ben çok helva yapardım, un helvası. Yapmadık. Aklıma geldi şimdi dedim. Tatlı yiyelim de.
Arkadaşlar Müeccel ablamız Edirne'den göndermiş. Edirne Selimiye 1575. Bunu çerçevelettirip eve asacağım. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Mizanına konsun. Krem
Elimizde olsa da hep ziyaret edebilsek birbirimizi ama işte inşallah şu hastalıklar da biter gider. O zaman beklerim arkadaşlar sizler işte.
İnşallah.
Takipçilerimizi. Çayımız, yemeğimiz her zaman hazır Allah'ın izniyle.
İnşallah. Geçer. Bizden gelmedi ya bu hastalıklar.
Tabii ya.
Şu anda sütle şerbet karıştırdı anam. İrmik helvamız.
O çekilecek Fatih.
Un helvası var. İrmik helvası var. Çeşit çeşit değil mi onu?
Tabii biraz kızarmayınca bembeyaz da biraz kızaracak. Gayrı tepsiyi ben buna basarım.
Berat, hadi malzemelerini koy çantana. Adam eldivenleri niye geziyor ya?
Ha, çantanı hadi yavrum kapat.
Çanta aldık Berat'a. Telefonda diyor ki arkadaşlar, babaanne ben küçük müyüm diye, dolmuşa biner gelirim diye. Tamam Berat dedik, bin de gel. Şimdi artık helvanın son halini bekliyoruz bakalım.
Dur Fatih.
Gel hanım.
Bir dakika.
Helvamız da tencereden indi arkadaşlar.
Fatih görüyor musun?
Gördün mü Berat?
Bak. Taş köprüyü dolaştık.
Küçük asker hazır arkadaşlar. Adamım.
Sana da helvayı yetiştirdim. Bak. Düzleyeceğim daha ben onu. Üstünü.
İrmik helvamız. Bunun birinde arkadaşlar irmik deyince başımdan geçen bir olayı anlatayım size. Bizim İsmail'le beraberiz Kastamonu'da çalışırken işte kuzeninden soruyorsunuz hep.
İrmik tatlısı da güzel olur.
İnşallah hafta sonları arkadaşlar çocuk şeye denk geliyor, bir türlü gelemedi yani. Kısıtlamaya denk geliyor. Bir türlü video gelemedi. Geldiği zaman videosunu çekeceğim. İsmail'le markete gittik ana.
Hı.
Mısır unu alıyoruz diye irmik almışız. Kafa dağılmış. Bakmamışım ben de. Eve vardık arkadaşlar. Hamsiyi kızarttık İsmail'le ikimiz. Neyse. Arkadaş ha kızartmadan daha. Bulandırıyorum şöyle. Bakıyorum sarmıyor hiç ana. Hiç yapışmıyor. Allah Allah.
Sormadınız mı alırken?
Şey markette öyle bir yan yana koymuşlar ki raf altlı üstlü. Ben o ara kafamda almış işte. İrmik helvasını irmik almışım, hiç bakmamışım yani. Gayrı arkadaşlar bulaştırıyoruz. Olmuyor. Mısır unu gibi.
Gördün mü Berat?
Hayır biz de balığı sade kızarttık.
Başımdan böyle bir olay geçti yani irmiğiyle alakalı.
Misir unu ince olu. İrmik.
Kapları birbirine benziyor, anladın mı? Kağıdın içinde ne? Hiç bakmamışım ben de.
Bak soğusun Berat. Tamam. İşte bu. 2 dakikada bir helva. Berat.
Helvamız hazır arkadaşlar. Gelin buyurun.
İşte elimizden gelen tatlı canınız istedi ne?
Köylerde arkadaşlar kış aylarında un helvası benim çocukluğumda en çok yapılanlardan değil mi ne?
Ya en çok yapardık kışları ya.
En çok un helvası.
Tabii biraz soğuyacak.
Biraz soğuyacak yanım. Bekleyelim onu o zaman.
Bunun üstüne ben kesince bir de Hindistan cevizi atıyorum.
Hindistan cevizi bilmiyorum atarlı mı atmazlı mı? Neyle yersiniz arkadaşlar bilmiyorum şimdi valla.
Tatlıyı ben soğuyacak, bu daha çekilecek.
Anam gördüğünüz gibi çabucak hazırladı hemen. Pratik yiyecek yani.
Gitmeden yesin belki. Paralarını bitirdim babaanne diye bugün.
Ben gayrı büyüdüm diye. Maşallah arkadaşlar. Geçen işte
Allah'ım nazarlardan saklasın.
çalıştığı spor yerini ziyaret ettim. Sordum hocalarına da yani Berat'ın dedi kendine dedi özgüveni var dedi hocası. Maşallah dedi.
İnşallah.
İlerleme var Berat'ta dedi yani. Gelecek vade diye dedi.
Hah, Fatih, gördün mü oğlum? Şimdi işte canım istedi.
Buyurun arkadaşlar. Helvamız gerçekten de süper oldu yani.
Ben bunu şerbetini sütle hazırladım. Yarım kilo kadar sütü bile çekmedi.
Ya onu da söyleyelim. Kusura bakmayın valla başından başlayamadım tarife.
Ben ölç tarif yani pilav pişirsem de hiç attığım gibi ne ölçüm vardır ne bir şey.
O yüzden
Aynen öyle.
nasıl anı?
Yaptığım gibi öyle olur.
Pilav pişirirken
Pilavı mesela pirinci tasla ölçerle, pirinç bardakla ölçerle, hayatta ölçme. Yaptığım gibi gözümde kararınca aynasını öyle şey yapar.
insan sayısına göre
Bugün ölçülü şey aldım, sürahi aldım. Hani bir şeyi koyarken ölçeceğim öyle.
ne yani?
Hani kafadan yapıyorum ya ben.
Elinizle götürüyordunuz Berat'la, gördüm ben bir şeyler vardı.
Ha, bir şeyle aldık da.
Mutfak malzemesi.
Böyle işte, hayat böyle.
Çayımız da hazır.
Berat'ı zaten doyurdum. Pazarda. Geç geldik.
Küçükken de Berat arkadaşlar geldiğinde babaanne tost alıver, babaanne tost alıver.
Ne yersin dedim.
Çok severdi ekmek arasını.
Et döner ye.
Ne yani?
Ne yersen ye dedim.
Sizler de kıymetlisiniz ama o daha şu ciğerimin bir tarafı Fatih.
Tabii canım olsun.
Ha, gönüleme.
Yok canım, ne günüleyeceğiz ana biz.
Sizi de seviyorsun ama onu da daha çok seviyorum.
Onunla bizim canımız.
Çünkü ben onu sırtımda hani besledim ya.
Anamın ilk göz ağrısı arkadaşlar işte.
Ya. Gayrı onu büyüdünce Hasan'ı alırım yanıma.
Evin ilk torunu olduğu için. Yani.
Kızım var be bir tek.
Fatıma da büyüdü gayri epey.
Kızım.
Sıra Hasan'da şimdik.
O bir tek.
Havalar ısınınca arkadaşlar inşallah havalar ısınınca hepsi gelirler.
Böyle işte büyüteceğiz hepsini. Aynen öyle. Azıcık da.
Şimdi buralar sobalı olduğu için kışın arkadaşlar çocukla falan hasta olmasın diye hafta sonları bilerek getirmiyoruz yani, bilerek.
Tabii. Zaten annesini çok üzüyor, çok.
O yüzden üçü de paldır küldür yaramazlık değil.
Benim gelinim de bir tek diyor.
Ha, o yüzden hafta sonları Yakup Berat'ı götürüyor veya Fatıma işte.
Nesin? Onları haber anlatma.
Yakup işte olunca üç tane çocuk. Bir anda kavga ediveriyorlar, yaramazlık değil.
Bir de annesi var 4.
Ya. Arkadaşlar Salih geldi şimdi. Yine tekkesi ceketiyle beraber tavukları koymuş gel.
Şey yap.
Dur bakayım Salih sepetine.
Ben ne bakıyorum ama nereye gidiyorum?
Bu yerden bu yerden de bakalım.
Ekmek selesi.
Ekmek selesi.
Ekmek selesi Salih o. Ekmek selesi oğlum.
Baş ver ya. Ekmek selesi.
Ne yapıyor Salih öyle?
Ulan Salih bir alemsin ya.
Ekmek selesi ya o.
Al Salih. Al Salih.
Onu bugün pazardan almışlar Berat'ın anam.
Şu tekkeni al Salih.
Helva mi? Helva mi bu?
Ha helva yaptım. Soğusun da.
O tekkesini çıkartmaz hani.
Ha soğusun
Ha.
Nasıl Salih, helva olmuş mu?
yiyeceğiniz ha. Ne oluyor lan?
Bilmiyorum ki.
Bakacaksın değil mi?
Ha.
Salih gel.
Salih'in çok hoşuna gitti ya sepet.
Hı?
Deminden kumbara yapacaksın diye bunu. Lan dedim ondan kumbara olur mu Salih?
Neyi?
Neyle yapmışlar o su?
Bak ya baksana.
Hı?
Neyle yapmışlar o su?
Yumuşacık.
Oğlum gel sevdiğim gel gel.
Berat.
Oğlum gel sevdiğim gel gel hadi gel.
Bak bak gel.
Allah sev sev diye.
Sevmesin Berat.
Berat.
Bak sev diye hadi. Gel sev bir şey yapma.
Bak.
Helva mi?
Evet.
Bak çok güzel dondu Berat. Baksana.
Biraz sana diye anne babaanne hadi.
Bak bak oğlum.
Hadi hadi.
Bir paket irmikten bir tepsi helva oldu bak.
Salih, ilk sandık bakalım helvadan.
Gel Salih.
Berat.
Bak.
Alamıyor ki çöpe.
Nasıl Salih?
Hele.
Şekerli mi neyle bu? Çok mu?
Yiyordu.
Şekerli mi diye ne?
Yiyordu bilmiyorum diye.
Ah.
Çok güzel Salih.
Ha iyi.
Ağzında bak eriyor şey gibi.
Ha iyi.
Görüyor musun?
Beğendin mi Salih?
Hmm.
Hemen 5 dakikada yaptım be Salih.
Bakayım Salih.
Tamam.
Berat gitsin gidecek ondan sonra.
Arkadaşlar videomuzun artık sonuna geldik.
Bir paket irmikten bir tepsi.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Anama da teşekkür ediyoruz. Eline sağlık gerçekten de.
Bak tamam.
Helvamızı yaptık. İlk tadına Salih baktı. Hani yeni takipçilerimiz katılıyor aramıza.
İlk tadına.
Salih benim kardeşim. Onu da buradan söylemiş olayım.
Takipçi.
Ne Salih?
Takip kim ya?
Bizi izleyenler yavrum.
Takipçi Salih, bizleri izleyen ha Salih, sana hep selam yolluyorlar bak.
Ha. Takip mi nerede?
Sen de el salla herkese bak.
Bizi izleyenler oğlum.
Takip mi?
Hı hı.
<laughs> Takip mi nerede? <laughs> Ha.
Bak sen bizi izleyenler onlar her zaman.
Arkadaşlar bu arada takipçilerimizden Rize'den Fatma annenin oğlu da baktım neydi şarkı yapmış.
YouTube'a.
Bayağı bir izlenmiş maşallah.
Şarkı mı? Ha.
Hani dostlarım hani diye gerçekten de Karadeniz müziği gerçekten çok güzel, izlemenizi tavsiye ederim.
Hani dostlarım bu diye.
Evet.
Değil mi ne?
Çok güzel.
Biz dinledik. Yani sözleri var ya öyle bir şey ki ne desem.
Bilmiş de yapmış. Eline diline sağlık.
Yani çok beğendik. Dün gece bayağı bir dinledik. Sabah da aradım. YouTube'da gezinirken gördüm orada arkadaşlar. Helal olsun, ağzına sağlık yani Allah yolunu açık etsin.
Selam olsun.
Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Dünyanın her yerine sesimizin ulaştığı hepinize selam olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.